yirmi sekiz Ekim günü akşamı mecliste parti yönetimiyle toplantıdaydım. İdare konusunda anlaşmazlıklar sürüyordu. Hiçbir grup kabul edilebilecek bir liste oluşturamıyordu. Gece olmuştu. Meclisten ayrılıp Çankaya'ya geçtim. Bazı mebusları ve paşaları yemekte topladım. Onlara şu mühim kararı söyledim. Paşalar, beyler.
Paşalar, beyler, sizleri bugün buraya toplamamdaki maksadı biliyorsunuz. Düşmanı anayurttan kovduk ancak sağlam bir yönetimle memleketin bekası için elzem olan kararları almak zorundayız. Meclisin sağlıklı bir şekilde işlemesi gerekiyor.
Paşa Hazretleri, söylediğiniz gibi bu kararların ve yürütmenin esas merci meclistir. Ancak bakanları meclisin ayrı ayrı seçmesi idareyi oldukça güçleştiriyor.
Teşkilat-ı Esasiye Anayasası basit bir iş değildir. Saltanatı lağvetmekle artık taçların millet üzerindeki söz sahipliğini ortadan kaldırdık. Türk milletinin bağımsızlığını perçinlemiş olduk.
Sözlerinizde çok haklısınız Fethi Paşam. Lakin sizler de görüyorsunuz. Bu kabine yönetimiyle işler ağır aksak ilerliyor.
Evet öyle. Ali Fuat Paşa bakanlığı bırakmak isteyip yerine Ali Kemal Bey'i aday gösteriyor. Ancak meclis Rauf Bey'i yetkilendiriyor. Bu şekilde nasıl isabetli bir karar almak mümkün olabilir? Öyle değil mi Ali Fuat Bey?
Gayet tabii. Bu durum çatlak seslere lüzumundan fazla haykırma imkanı tanıyor. Şunun şurasında saltanat kaldırılalı daha bir yıl olmadı. Ancak hala saltanat sevdalıları var.
Beyler, saltanat rejiminin ifasının bir hülyadan ibaret olduğunu elbet herkes anlayacaktır. Memleketin yeniden karanlığa sürükleneceği bir irade asla kabul edilemez.
Paşa Hazretleri, saltanat yanlısı olmayan bazı paşalar da kendilerine bu konuda fikir sorulmadığı için kırgın ve muhalifler. Bu durum kurucu kadroda ayrılıklara neden oluyor.
Paşam, size ve bana aktarılanları birleştirince şaşırtıcı bir tablo çıkıyor ortaya. Korkarım ki bir yol ayrımındayız.
Evet İsmet Paşam, bu arkadaşların hepsi büyük hizmetleri geçmiş vatansever kişiler. Ancak ufukları dar, yarını görmüyorlar. Bizden sonra da işleyecek bir idare kurmak zorunda olduğumuzu anlamıyorlar.
Meclis içerisinde muhalif kadrolar ve oluşumlar var. Lakin yapacak bir şey olduğu kanaatinde de değilim. Sonuçta herkesin söz hakkı var.
Nitekim teşkilat-ı esasi kanunları meclisin koyduğu kanunlardır. Bu durumun bir hal çaresi şu an için görünmüyor. Üstelik saltanat yanları için yeniden bir yol açmamak adına eksik de olsa mevcut düzende devam etmeliyiz.
Ben bu yolu ayrımı için zaman gerektiği kanaatindeyim. Ben bu yolu ayrımı için zaman gerektiği kanaatindeyim.
Efendiler, yarın Cumhuriyeti ilan edeceğiz.
Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyetin ilanı yazıyor. Yazıyor, yazıyor. Cumhuriyet ilan edildi.